Suriye'de barış için taraflar masaya oturtulmalıdır. Türkiye zor günlerden geçiyor. Suruç'ta 32 yurttaşımız IŞİD mensubu bir canlı bombanın kendisini patlatması sonucu hayatını kaybetti. Bu katliamı yapanları lanetliyoruz. IŞİD ile ilgili bu meydandan değişik zamanlarda açıklamalar yaptık. Örgütün ideolojik altyapısı selef harici sentezi bir düşünceye oturuyor. Bu düşünce Suudi Arabistan'ın onlarca yıldır tüm İslam coğrafyasına yaymaya çalıştığı, bu amaçla milyarlarca dolar harcadığı mezhebi görüşü Vahhabiliğin yeni versiyonudur. En önemli özelliği kendileri gibi düşünmeyen Müslümanları kafir ilan etmeleri ve katledilmelerini caiz görmeleridir. Dünyanın dört bir tarafından cihat amacı ile bir araya gelenlerin Irak ve Suriye'de oluşturduğu bu örgütün içinde 5-6 bin Türk vatandaşı olduğu da belirtiliyor. Örgüte katılanların profillerine bakıldığı zaman Sünni coğrafyalardan gelen ezilmiş, horlanmış gençler kadar dünyadaki kaosa karşı içinde sadece silahın ve ölümün olduğu bir mücadeleyi benimsemiş, dini hassasiyete sahip insanların çoğunlukta olduğunu gözlemliyoruz. Bu insanların beyinleri yıkanarak kısa sürede ölüm makinesi haline gelmeleri sağlanıyor. Örgüte katılanların hiç sorgulamadığı üç önemli husus var. Birincisi bu örgütün finansmanı konusu. Örgütün elinde tuttuğu yerlerden elde ettiği gelirlerden çok Suudi Arabistan ve Körfez Emirliklerinin bazı önemli zenginlerinden para akıtıldığı biliniyor. Bu zenginlerin Suudi ve Körfez iktidarlarının bilgisi dahilinde ilgili desteği sürdürebilecekleri de bir diğer gerçek. İkinci önemli husus örgütün silahı nasıl bulduğu hususudur. Suriye ve Irak'ta ele geçirdikleri yerlerdeki silahın yanında özellikle Amerikan silahlarının ve askeri araçlarının bir şekilde örgüte akıtıldığını görüyoruz. Türkiye'nin de bölgeye gönderdiği silahların önemli bir kısmının IŞİD'in eline geçtiği herkesin kabul ettiği bir gerçek. Üçüncü önemli husus örgütün El-Kaide'den farklı olarak birincil düşman olarak Amerika ve İsrail'i değil, bölgedeki Şii, Alevi ve kendine muhalif unsurları görmesidir. Diğer bir deyişle IŞİD esas itibariyle kendisine muhalif Müslümanlarla çatışmayı ana strateji edinmiş durumda.
Özetle şunu ifade etmek istiyoruz. IŞİD'in bölgede büyümesi ve kaosun adresi haline gelmesi Amerika ve Suudi Arabistan'ın ortak projesi sonucu gerçekleşmiştir. Amerika bölgeyi yeniden dizayn etmek adına bölgedeki jandarması olan Suudi Arabistan'ı kullanarak IŞİD'i üretmiştir. Amerikalı yetkililerin IŞİD'e 15-20 sene gibi bir ömür biçmeleri de bu projenin kendi projeleri olduğunun açık kanıtıdır. Irak ve Suriye'deki iç savaş sonrası ortaya çıkan istikrarsızlığın Türkiye'de sıçrama ihtimali maalesef güçlüdür. Türkiye'nin son süreçte uğraştığı bir diğer temel sorun ise PKK'dır. Suruç'taki vahim katliamı bahane ederek PKK'nın Ceylanpınar'da iki polisi katletmesi, Türkiye'nin değişik yerlerinde dindar bazı insanlara IŞİD bağlantısı gerekçesiyle saldırması ve iki vatandaşımızı katletmesi gibi olayların hiçbir izahı da yoktur. PKK'yı bu katliamlarından dolayı lanetliyoruz. Kürt siyasal hareketi HDP'nin güçlü bir şekilde meclise girdiği ve tezlerini daha yoğun seslendirebileceği bir dönemde hala silahların konuşmasını kimse açıklayamaz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin kurtarılmış bölge haline dönüştürülmesi ve farklı tüm seslerin kısılması veya yok edilmesi projesinin acilen sonlandırılması gerekmektedir. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki muhalif görüşlerin izolasyonunun Türkiye'nin diğer bölgelerinde Kürtlerin izolasyonu gibi bir vahim sonucu doğuracağını öngörmek hiç de abartılı değildir. HDP'ye bu konularda büyük sorumluluk düşmektedir. İşin başında tedbir alınmaz ise oluşacak kaosun sorumluluğu birincil derecede HDP'ye ait olacaktır. Olup bitenlerle ilgili iktidarın pozisyonuna gelince, AK Parti iktidarı 2011 sonrası yaptığı dış politika hatalarının sonuçları ile boğuşuyor. 1 Mart tezkeresi ile Irak bataklığına batmaktan büyük ölçüde kurtulan iktidar hiç ders almadan Suriye bataklığına tamamen battı. Amerika'nın bölgenin yeniden dizaynı politikalarına dönük Irak ve Suriye operasyonları doğru okunamadığı için yeni Osmanlı gibi sanal tezlerle gücünü abartan iktidar bugünkü Suriye kaosunun ana mimarlarından biri oldu. Türkiye son bir haftadır IŞİD'e karşı kurulan uluslararası koalisyona katılma kararını tartışıyor. Amerika kendi ürettiği IŞİD'in istediği sınırlara çekilmesi için uluslararası bazı güçleri de arkasına alarak operasyon yapıyor. Diğer bir deyişle kendi ürettiği canavarı haddini aşması nedeniyle belirlediği sınırlar içine çekmeye çalışıyor. Bu trajikomik operasyona Türkiye'de alet ediliyor. Türkiye için hayati olan Suriye'de ne pahasına olursa olsun barışın sağlanmasıdır.
İktidar nasıl ki Kürt sorununun çözümü için onca ölüme rağmen Abdullah Öcalan ile görüşmeye başladıysa Suriye'de de Esad ile görüşmek zorundadır. Yapılması gereken Esad ile Suriyeli muhaliflerin müzakere masasına oturtularak çözüm için çaba sarf edilmesidir. Aksi takdirde Suriye sorunu Türkiye'nin sınırlarını aşarak içimizde onarılması derin yaralar açmaya, istikrarsızlık oluşturmaya, siyasi farklılıkları kavgaya dönüştürmeye, Alevi, Sünni, Kürt, Türk ayrışmasını körüklemeye adaydır. Bu durumu tüm siyasilere hatırlatmayı görev biliyoruz. Adalet ve Özgürlükler Platformu adına Diriliş Saat Dergisi katılmanızdan dolayı teşekkür ederiz.